Mutlu akşamlar. Bir futbol kentinden, futbolun merkezinden, belki de futbolun en çok sevildiği bir şehirden, Bursa'dan sizlere seslenelim. Pazar günü saat on dokuzda Bursaspor'un zorlu Diyarbakır deplasmanında Amed Sportif'le maçının olduğunu düşünürsek, buradan da hem T R T'ye, T R T'nin önemli isimlerine, yöneticilerine, spikerlerine, kısacası meslektaşlarımıza seslenelim. Devlet büyüklerine sesimizi ulaştırmaya gayret edelim. Bu zorlu maçın öncesinde sosyal medyada maalesef ki ev sahibi taraftarların kışkırtmasıyla karşı karşıya kalan Bursaspor camiası bu kritik maç öncesi bizler bu kentte, bu coğrafyada, bu topraklarda ve Bursasporlu taraftarlar olarak bu zorlu maçın öncesinde T R T ekranlarında başkent Ankara, İstanbul'a ve sesimizin ulaştığı her noktaya seslenelim. Lütfen pazar günü saat on dokuzda bir maçtan daha fazlası olması beklenen bu mücadeleyi T R T ekranlarında izleyelim.